Kelimeleri sürükleyin. Bu etkinlikle öğrencilerinize hazırladığınız metinlerin karşısına, yanına ya da boşluklarına sağ tarafta görünen kelimeleri tutup sürüklemelerini isteyebilirsiniz. Burada sorduğumuz bulmacaların, bilmecelerin cevaplarını öğrenci buradan tutup bu şekilde bıraktığında ve sonradan kontrol et dediğinde doğru mu yanlış mı olacağını görecek. Yanlış cevap olduğu takdirde çözümü göster tuşuna bastığında doğru çözümleri görecektir. Bu etkinliği hazırlamak için düzenle alanına geliyoruz. Görev tanımlamasına istediğimiz görevi yazıyoruz. Ardından metnimizi oluşturuyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta, hazırladığımız metnin yanına muhakkak doğru cevabı yıldız işaretiyle yazmamız. Yani kelimenin başına ve sonuna muhakkak yıldız koymalıyız. Bu şekilde kelimeler sürüklenebilir hale gelecektir. Geri bildirim ayarlamak için buraya geliyoruz. Eğer öğrenci tamamını doğru yaparsa bir bildirim gönderebilirsiniz. Yarısını yapan öğrenciyi teşvik etmek istiyorsanız aralık ekle tuşuna basın. yüzde elli yazın. Neredeyse oldu. Devam et. Geri bildirimini yazdıktan sonra yüzde elli bir ve yüzde yüz arasında ise harika geri bildirimini ekleyebilirsiniz. Böylece yalnızca yarısını doğru yapan öğrenciler de pes etmeden işleme devam edebilirler. Etkinlik ayarlarına tıkladığınızda yeniden deneme, çözüm gösterme ve anlık geri bildirim ayarlarını belirleyebilirsiniz. Bunları tamamladıktan sonra görünüme tıklayın ve etkinliğiniz hazır.